Canlı yayındayız. Karasu ilçemiz Darıçayırı Mahallesi'nde tüm şehitlerimizin ruhuna hitaben çok değerli hatiplerimizle, hocalarımızla öğle namazına mütakip Kur'an'ı Kerim okuması olacak. Dünya, Türkiye birincilerimiz burada olmuş olacak ve yine devamında binlerce kişi için hazırlanmış olan ikram, yemek daveti olmuş olacak. Her şey 4-4, 5-5, 10-10 numara diyebilirim. Değerli muhtarım, muhtarım nerede? Pardon, muhtarım telefonda. Civan abim, değerli hocalarımız, imamlarımız, değerli kardeşlerimiz hep beraber buradayız. Baylı, bayanlı herkesi buraya davet ediyoruz. Konunun dizaynını, konunun detaylarını, muhtarımın da daveti.
Hocam
Hocamdan alalım. Hocam önce sizi tanıyabilir miyiz?
Değerli dostlar, ben Darıçayırı Mahallesi Merkez Camii İmam Hatibi Mustafa Çalışkan. Bu sene Allah'ın izniyle inşallah şehitleri anma merasiminin ikincisini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Darıçayırı Mahallesi olarak, Darıçayırı Muhtarlığı olarak, Darıçayırı Mahallesi Cami Derneği olarak inşallah ikincisini düzenleyeceğiz bugün. Programımız öğle namazına mütakiben başlayacaktır. Dünyaca ünlü kurra hafızlarımız, Dünya Kur'an-ı Kerim okuma birincilerimiz, bununla beraber Türkiye ezan okuma birincilerimiz de bizlerle beraber olacaklardır. Sakarya İl Müftümüzün ve Kocaeli İl Müftümüzün de icabetleriyle inşallah programımız gerçekleştirilecektir. Sizleri de davet ediyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinize hayırlı günler niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Muhtarıma da birkaç söz vermiş olalım. Sonra Civan abiye döneceğiz. Sayın muhtarım, bu
Mustafa Hocam kadar değerli bir hocaya sahip çıktığımız için her şeyden önce gurur duyuyorum. Adam gibi hocamız var. Her şeyin önünde bu var. Biz de arkasında, yanındayız. 24 saat buradayız, peşindeyiz.
Teşekkür ediyoruz. Ayrıca Ramazan hocamız var.
Ramazan hocam var.
Sayın hocamızdan da Tamam.
Ben emekli Bahattin Aydoğdu.
Buyurun sizden de birkaç
Yüce Mevlam bütün şehitlerimize inşallah gani gani rahmet eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz yine geçtiğimiz hafta Muhtarlar Haftası'ydı. Muhtarımızı da tüm muhtarlarımızla Muhtarlar Günü'nü bir kez daha kutlamış olalım. Evet değerli amcamlar, hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Evet, sağ olun. Civan abimizden de böyle birkaç cümle alalım bugünkü organizasyon hakkında duygu düşüncelerini.
Öncelikle başta Darıçayırı halkımıza çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyona herkes elini taşın altına koydu. Bunu 2 veya 3 kişi yapacaktı. Dedik ki bunu hep birlikte yapalım. Bu ikincisi oldu. Aynı zamanda Muhtarlar Derneği muhtarlarımızın da şeyinde katkılarında, kendi muhtarımızın da aracılığında Muhtarlar Günü'nü kutlayalım. Daha gidemedik kendilerine. İnşallah bu güzel program olacak.
Sağ olsunlar, var olsunlar. İkincisini düzenliyoruz. Üçüncüsü daha da güzel olacak. Her şeyin bir acemiliği var. Teşekkür ediyorum.
Evet, mahalle sakinimiz ne düşünüyor bu konuda? Böyle güzel organizasyona.
Hayırlı uğurlu olsun. Milletimize, şehit, aynen.
Hayırlı güzel bir durum var.
Darıçayır halkına hayırlı.
Evet değerli takipçilerimiz, sizlerle birlikte bugün saat yani öğle namazından hemen bir 10 dakika öncesinde başlayacak. Peki ikramda neler var? Evet, yemek de verilecek, ikramımız da var.
Muhtarımız biliyor, muhtar.
Muhtarım,
Her şeyimiz burada.
Her şeyimiz mevcut.
evet, gelen
Pilavlı kavurma.
Kadın, çoluk, çocuk, erkek fark etmiyor.
herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesi, Karasu ilçesinde de Darıçayır mahallemizden sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler. Sakarya'nın en büyük camilerinden birindeyiz, Darıçayır'ındayız. Bugün şehitlerimiz için okunacak olan mevlüt tilavetine tüm Karasu, Sakarya halkı davetlidir. Allah razı olsun.
Sesimizin ulaştığı herkes.